Arkadaşlar merhaba. 25 Mart 2021 DolarTL analizi yapıyoruz. Geçen videomda en son şöyle bir tahmin yapmıştım. 7.93'lere gideceğimize dair. Fakat şurada önemli eşik vardı burada 7.42. 7.42'nin geçilip geçilmeyeceğine göre bir pozisyon almayı uygun bulmuştum en azından kendim için. Fakat hafta sonu ani gelişen olağanüstü olaylar, Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması, Asya piyasalarında doları 8.30'lara kadar çıkardı. Yani bu olağanüstü gelişen olay bizim bütün senaryomuzu iptal etmiş oldu. Ne bekliyorduk? Yani şurada bir alt direnç kırılacak mı, kırılmayacak mı? Güvenli alış için ise şurada en son basamak olarak destek gösteren noktanın 7.42'nin üzerindeki 4 saatlik ya da günlük kapanışlardan sonra güvenli alış yapılıp şuradan gelen düşüşün %62 geri çekilmesine 7.93 civarına kadar pozisyonlarımızı takip edebileceğimiz yönündeydi. Nitekim şu anda da oraya takılmış durumda. Önemli bir nokta burası 7.93. Şuradan başlayan düşüşün, büyük düşüşün %62 geri çekilmesi. Buranın yani fiyatı tekrar geri göndermeye, geri gönderebilir yani burası tekrar fiyatı geri. %62 geri çekilme önemlidir. Geri gelmesi durumunda ilk destek bulacağı nokta şuradaki zirve ve %50 geri çekilme olur. Zirve nereyi gösteriyor? Yanlış oldu. Evet. 7.77 civarı, %50 geri çekilmede 7.73 civarı. Yani 7.77 ve 73 arasından fiyatın geri gelmesi durumunda, burayı test etmesi durumunda buradan bir alıcı bulabilir. Fiyatı yeniden buraya gönderebilir. Fiyatın tekrar geri gelmesi ya da devam etmesi tamamen artık siyasi temel konulara bakıyor. Eğer piyasalara güven verilir ve faiz değiştirilmezse ben bu fiyatın tekrar biraz daha geri çekilme ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum. Tam tersi, faiz düşer, Ve güvensizlik ortamı piyasaya hakim olursa düşmesi durumunda ya da düşmemesi durumunda burada ilk eşik 8.21 civarı olur. Sonrasında ise biraz daha uzun vadede yeniden tarihi zirveyi 8.57'leri hedef alacaktır fiyat. Evet. Kısaca özetleyecek olursak geri çekilmelerde 7.73-7.77 arası da alıcı bulma ihtimali var. Ama neye dikkat ediyoruz? Yapılacak olan açıklamalara ve güven ortamının oluşup oluşmadığına. Eğer faizler düşerse dolar yeniden yükselişe geçecektir. Tam tersi faiz sabit bırakılır ve piyasalara biraz da güven verilirse yeniden dolarda geri çekilmeler gözlemlenebilir. Nereye kadar? İşte bu 7.77, 7.73 civarında kalabilir. Onun da altına sarkarsa 7.53'lerde biraz yatay seyredebilir önümüzdeki günlerde. Evet, bu kadar olsun bu video. Hepinize yatırımlarınızda başarılar.